Şuraya bir imza alayım.
Oğlum siz bir iki dakika bir müsaade edin bize.
Amirim yapma bize.
Bir şey olmaz oğlum. Hadi sen benim dediğimi yap.
Her şeyi biliyoruz. Adli tıp sonucu geldi. Zehirlenmiş. Sen de bu cinayetin ortağısın. Sen.
Anlat şimdi. Kim yaptırdı?
Bilmiyorum.
Niye yaptın anlatsana.
İyi para verdiler. Hatta yazlık bile almıştım.
Gebertirim lan seni! Kardeşimi öldürdün!
Sen onun kusuruna bakma. Duygusal tabii biraz. Sen akıllı bir insana benziyorsun. Bak buradan cesedin çıkacak. Niye biliyor musun? Çünkü ben şimdi buradan çıkacağım. Herkese senin polise öttüğünü söyleyeceğim. E ne olacak sonra? Adamlar seni bulacak. Sonra da şişten geçirecekler seni. Ama biz ne yapalım biliyor musun? Ya sen şimdi güzel güzel, tatlı tatlı bildiğin her şeyi anlatırsın. Ya da buradan ceset torbasıyla çıkarsın. Sence? Sen bilirsin. Konuş gebertirim seni, konuş!
Gebertirim lan seni! Çok fazla zamanın yok. O ağzını aç konuş. Beni hasta etme.
Poyraz, başımızı belaya sokacaksın.
Amirim, durun, ne yapıyorsunuz? Amirim! Görüyorsunuz, bu adam saldırdı bana.
Sakin ol. Bak, cinayete yargılanacaksın. İki sene sonra cezan bitiyor. Konuşursan yırtarsın. Al şunu. Aklına bir şey gelirse beni ara. Tamam mı? Hadi.
Yaptığınızın cezasını ödeyeceksiniz. Yanınıza kalmayacak.
Hiçbir şey yapamazsınız. Geberdi gitti işte.
Allah belanı versin! Konuşmayacak adam.
Konuşturmanın başka bir yolu olmalı ama.
Var zaten.
Konuşacağını anlarlarsa adamı öldürürler.
Öldürecekler zaten.
Bir şey yapmamız lazım o zaman.
Yaptık zaten. Ayşegül, bana bak. Er ya da geç kardeşine bunu yapanları bulacağız. Söz veriyorum sana, tamam mı? Sakın bunu düşünme şimdi. Tamam? Benim acil bir işim var. Biter bitmez yanına geleceğim, tamam mı?
Ben de bir babama uğrayayım. Allak bullak olmuştur o da.
Ben de ofise gidiyorum.
Kimsin sen?
Demek polisi öttün ha?
Ötmedim be. Ötmedim, yemin ederim.
İhanetinin bedelini ödeyeceksin.
Yapma be! Gardiyan! Gardiyan! Adam öldürüyorlar. Şerefsizler öldürmeye kalktılar. Onca yıl ağzımı açmadım. Şimdi öldürmeye kalktılar. Bir telefon edebilir miyim? Al bakalım.
Efendim?
Ben Fehmi. Buraya gel. Her şeyi anlatacağım.
Tamam, geliyorum.
Eyvallah, sağ olasın.
Beyler, az önce aradı avukatı.
İyi güzel.
Kolay gelsin komiserim.
Poyraz amirimi arayıp söyleyelim. Burada işimiz bitti herhalde.
Efendim?
Dediğiniz gibi kıstırdık adamı. Az önce aramış avukatı. Ötecek.
Eyvallah, sağ olun. Borçlandım size.
Anlat. Dinliyorum.
Öldürtmeye kalktı beni.
Kim?
Ufuk, benden sahte rapor yazmamı isteyen adam.
Onur'u öldürten Ufuk muydu? Yani Adil Topal mı?
Evet, o yaptırdı.